Evet, kızdan ayrıldık. Yok abi ya, kafam çok rahat etti ya vallahi. Eskiden neydi öyle ya? Şimdi çift kişilik double yatakta yatıyorum gibi ya. Yok abi ya, bana kız mı yok ya? Yok lan, hakikaten kız yok lan. <laughs> Oğlum arıyorum arıyorum kız yok lan. Telefonlarımı da açmıyor. <laughs> Yok. <laughs> Ne yapacağım? Ne bileyim lan, ilk günler güzel gelmişti. Kendimi bir şey zannetmiştim böyle. Ayrılalım ayrılalım. Olmuyormuş ama. Vallahi günler geçmiyor ha. O değil de günler niye yirmi dört saat ya? Lan bir de salak gibi korona günlerinde ayrıldık ha, karantinada. Evden de çıkamıyorum, zaman da geçmiyor. Ne bileyim, arkadaş tavsiyesiyle ayrıldık. Genelde arkadaş tavsiyesiyle çıkarlar. Beraber olurlar, biz ayrıldık. Yeni bir akım herhalde, bilmiyorum. <laughs> Oğlum ne yapacağım bilmiyorum ya. Can sıkıntısından seni aradım. O değil de saat gece dörtte beşte ararsam seni aç ha. Canım sıkılıyor bazen. Saçmalama lan. Sen benim arkadaşım değil misin? Değil misin? Bir dakika, ben kimle görüşüyorum? He, Mustafa. Yok, öyle birini tanımıyorum. Pardon. Köpekler gerçekten insanların dostudur. Gerçi düşmanımız bile senede bir bize bir faydası var ama bunun hiçbir faydası yok. Ne terlik getirmişliği var, ne bir çorap getirmişliği var. Hani düşmanımızın da senede bir nasıl bir faydası dokunuyor derseniz bizden uzak duruyor ya, kafamız rahat ediyor. Şu kulaklara bakın ya. Ölmüş nenemin kulaklarına benziyor. Allah'ınızı seversiniz. Şu tatlılığa bakın ya. yirmi yedi lira borcum olsun, şu köpek benim olsun ya. He, şu şurada sevgi dolu uyuyor ya. Aklından ne planlar ne projeler geçiyor bilmiyoruz ki. Nefes alışından hiçbir şey anlayamıyoruz. Patilere bak canım benim. Şuraya bak ya. Şu patilere bakar mısınız ya? Ne kadar çirkin. Olsun ama seviyoruz. Çirkin ördeği annesi severmiş. Gerçi bu köpek ama olsun. Şuna bak ya, köpek gibi uyuyor. <laughs> Çok çalışmış ya o açıdan. Çok <laughs> çalışmış, nasıl uyuyor? Sanki dersin mutfağa badana boyamış. <laughs> Sanki dersin mutfağa badana boya yapmış. <laughs> Çok yorulmuş ya. Eline fırça aldığı yok ya. Anca patilerini biz yemek yerken bize uzatıyor. Yemek peşinde, başka bir şey değil. Karnını doyuracak. Ha bu arada evde fıstık gibi yemekler veriyoruz. Hamburgeri, eti, böreği, sucuğu. Gidiyor dışarıdaki çöpleri karıştırıyor. Bu sanki bana biraz erkekleri anımsatıyor. Neyse. Öyle işte ya. Şunun tatlılığına bakın ya. Nasıl sevimli ya. Eti kemiği bir. Türk Kürt kardeştir. Tatlışkom hadi uyan. Hadi tatlışkom. O ne lan? Kızım.